Merhaba, izleyeceğiniz bu savaş senaryosunda Ukrayna ve Rusya'yı savaş senaryosu olarak savaştıracağım. <clears throat> İlk olarak teke tek, ilk olarak savaşın sebebini bulursak Ukrayna Rusya'ya saldırmasıdır ve toprak alımlarına başlamasıdır. Donetsk, Kolago, Oryol, Tula, Ryazan, Tambov, Lipetsk yerleri almıştır Rusya'nın. Bunu gören Rusya da aynı şekilde ve Rusya'da Kırım'a kadar gelmiştir. Kendi topraklarını aldıktan sonra Kırım'a kadar gelmiştir, Ukrayna'nın başkentine. En altta küçük olan şehrine. Ve Ukrayna çok asker ve toprak kaybediyordu. Belarus'tan yardım istedi ve Belarus da onayladı. <clears throat> Ve Belarus Rusya'ya savaş açtı. Luki, Pskov, Rasin ve Kingisepp yerlerini almıştır Belarus. Rusya çok sinirlenmiştir ve 5000 adet askerini birini, ikisini, 2000 askerini Ukrayna'ya vermiştir. 3000 askerini de Belarus'a vermiştir. Ve savaş böyle devam ederken hemen savaşa Ermenistan girmiştir ve Ermenistan saldıramadığı için Rusya'ya asker göndermiştir. 200 adet asker, 100 adet silah, Çin'de 300 adet, 350 adet asker, 400 adet de asker yollamıştır ve Rusya buna çok güçlenmiştir ve Belarus'a daha şiddetli bir saldırı düzenlemiştir. Ve savaştan çekilmiştir Belarus. Ukrayna'da savaştan çekilince savaşı Rusya kazanmıştır. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. 2024'e özel.